Aslında Bilal Bey'in de söylediği gibi akaryakıttaki mesela özel tüketim vergisi, hani hayatımızın olmazsa olmazı haline gelmiş akaryakıt artık belki de özel tüketim vergisine tabi tutulmamalı. Çünkü yansıdığı tek şey aslında bilet fiyatları değil, hayatımızdaki her kaleme o benzin ve mazot farkı yansıyor efendim. Onlardan biri de kurbanlıklar. Şimdi bir aydan az bir süre kaldı Kurban Bayramı'na. E, herkes yavaş yavaş hatta bakmaya başladı. Ancak işte akaryakıta gelen zamlar samandır, şudur budur derken kurbanlıklar bu sene fiyat olarak neredeyse geçen senenin iki katı.
Günde elli altmış kişi geliyor gidiyor.
Vatandaş gidiyor, bakıyor, fiyatlara bakıp geri dönüyor.
Şu fiyatlar yükseldi, iki kat oldu. Bu sene satar mıyız? Şüphedeyiz yani.
Kurban Bayramı'na günler kala kurbanlıklar da pazardaki yerlerini almaya başladı. Fiyatları ise geçen yıla göre neredeyse iki kat arttı. Mesela bu tarafta gördüğünüz danaların fiyatları geçen yıl neredeyse kırk beş bin liraydı. Şu anda ise yetmiş yedi bin liraya satılıyor. İşte Arnavutköy'deki kurban pazarının en büyük danası ne kadar kilogramı?
Bir ton elli şu an.
Bir tonu geçiyor.
Tabii kurbana kadar bir ton yüze kadar çıkar. Günlük ortalama bir buçuk kilo üstüne koyuyor.
Hı hı.
Yani kurbana, kurbana keseceği güne kadar bir ton yüz kilo olur.
Peki fiyatı ne kadar?
yetmiş yedi bin lira.
yetmiş yedi bin lira.
Evet. Yet- Elimizden geldiği kadarca.
İndirim yapıyor musunuz? Ne kadara düşersiniz mesela?
Yani ne kadar düşer? yetmiş bine kadar düşer.
Geçen yıllarda bir kişi ortalama dört bin lira gibi bir rakama danaya ortak giriyordu. Kurbanlıklara gelen zam sonrası bu rakam ortalama yedi bin liraya çıktı. Daha ucuz kurbanlıklar da var ancak diğerlerine göre et randımanı haliyle daha az.
Şu anda bulunduğumuz kurban pazarındaki en ucuz hayvan işte buradaki moltofon, yani dananın bir cinsi. Fiyatı yirmi bin lira.
Kurban Bayramı'na yaklaşık yirmi gün gibi bir zaman var. Şu ana kadarki kurbanlık satışları geçen yıllara nazaran bu süreye göre oldukça az.
E, ne kadar hayvan sattınız şu anda?
Şu anda bir elli tane altmış tane mal satmışız.
Kurbanlık.
Tabii kurban. Yılda mesela her kurban dört yüz dört yüz elli tane mal satıyoruz. Bu sene satar mıyız? Şüphedeyiz yani.
Siz de bilmiyorsunuz.
İnşallah satarız tabii. Ha, fiyatlardan
Peki gelenler fiyatlara neler diyor, şaşırıyorlar mı?
çok yüksek diyorlar haklı olarak.
Kurbanlık satan besici alıcıya hak veriyor vermesine ancak o da maliyetten dert yanıyor.
Samanın balyası olmuş altmış lira. Yemin balya, yemin torbası olmuş üç yüz yirmi beş lira. Biz de mecbur üstüne koyuyoruz. yedi bin liraya gelen nakliye şu anda yirmi altı bin liraya geliyor. Küçükbaş bir on gün kala gelecek. Çünkü dağda yaylımdan gelecek. Direkt mesela bir on gün içinde tüketmemiz lazım. Çünkü hep salma olduğu için burada da salma olacak ama kapalı alanda olacaklar. O yüzden son on gün kala gelecek küçükbaşlar.